Merhaba arkadaşlar, ben Cihan Kaplan. İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz. Hepiniz diyorum. Öncelikle şöyle bir sesi kontrol edelim bakalım seste sıkıntı var mı? Evet, hiç sıkıntı yok. Oo, garip görünüyorum. Evet. Çok sıcak. İnanılmaz bir sıcak var. Bunaltıcı bir hava var. Neyse ki klimalı bir evdeyim. Ee, ama elektrik faturası tehlikeli tabii arkadaşlar. Ee, hepinizi bekliyorum canlı muhabbete. Şimdi efendim şöyle canlı sohbetimizi de açalım. Yavaş yavaş bakalım gelenler gidenler. Şöyle merhaba diyelim şuraya. Bugünün maçlarından bahsedeceğiz. Ee, güzel maçlar var. Fena değil yani. Şimdi geçen hafta salı günü çekmemiştim video. Erman Şahin gelmiş. Selam, bol şanslar. Hoş geldin Erman'cığım. Teşekkür ederim. Hepimize bol şans. Ee, dikkatli olmak lazım. Ee, Şampiyonlar Ligi elemelerinde çünkü herkes e, tur atlamak istiyor. Herkes dikkatli oynamak istiyor. İşte kırmızı kart görmek istemiyor. Ondan sonra maçı kazanmak istiyor. Ee, Mevlüt Tok gelmiş. Merhaba Mevlüt'cüğüm, hoş geldin. Arkadaşlar bu arada e, aynı zamanda gelince like atarsanız harika olur. Süper olur. En azından yayın öne çıkmış olur benim açımdan da. E, Salı ve çarşambanın maçlarını seçtim. Bugün dört tane maç var zaten akşam. E, yarın da üç tane maç var. yedi, yedi tane maçımız var toplamda. Biraz şöyle e, şeyden bahsedeyim. Erkan gelmiş. Merhaba Erkancığım. Samet Bilge selam demiş. Hemen geldim abi demiş. Hoş geldin Kaan'cığım. Ee, evet arkadaşlar, katılda güzel gidiyoruz. Gerçekten fena değiliz. Özellikle sponsorda mesela tekli maçlar veriyorum. Ben de şaşırıyorum. yirmi ikide yirmi oldu şu ana kadar. Ee, bugün de tekli maçımı paylaştım. Birazdan burada da söyleyeceğim ama tabii hangisi olduğunu söylemeyeceğim. Onu çünkü sponsor katıla verdim şu an. Ee, ama bugün şeylere dikkat etmek lazım. Yani mislilere dikkat etmek lazım. Tehlikeli maçlar yine de. Ne, ne olursa olsun işte Benfica skoru almış. Kızıl Yıldız deplasmanda üç iki yenilmiş. Belki biraz daha skorlu geçebilir falan. Şöyle bakacağız yani, maçları değerlendireceğiz. Abi ben Fulham iki buçuk üst, Benfica iki buçuk üst bekliyorum. Gerisini senden alacağım. Eyvallah kardeşim. Bekir'cim gelmiş. Kolay gelsin kardı demiş. Eyvallah kardeşim. Selam agalar demiş. Ah vah. Fulham üç buçuk üst de olabilir demiş. Yani herkes tabii çok gollü bekliyor. Şimdi deplasmanda acaba az kadroyla mı çıkacaklar, yedek kadroyla mı çıkacaklar? Kadrolara bakmak lazım. Ee, özellikle şeyde E, İngiltere Kupa'da biraz bakmak lazım. E, benim de böyle hani kazanacağını düşündüğüm e, takımlar var. Hatta onları şeye de verdim. Katıla bir e, yurt dışı kuponu olarak verdim. Kazanacağını düşündüğüm takımları. Umarım yanıltmazlar ama kupa olduğu için e, güven yüzdesini düşürmek lazım. Mislileri düşürmek lazım diye düşünüyorum. E, o yüzden dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Ama tabii neden olmasın? Yani Fulham tehlikeli, güçlü bir takım. Olabilir yani. üç buçuk üst bilmiyorum. üç buçuk üst olur mu ama kadroyu görmek lazım tabii. Onlar önemli. Ee, Wolverhampton fena değil. Kendi evinde bence Wolverhampton'da olabilir. Aston Villa var. Efendim bayağı var oğlu var. Bugün neredeyse e, birçok tehlikeli takımın maçı var. Hani alt ligden takımlarla oynuyorlar. Ee, şeyler olabilir mesela. Hani deneme yapacaksanız mesela ilk yarı bir buçuk üstler falan denenebilir. Dediğim gibi üç buçuk üstler denenebilir ama biraz daha böyle ufak atmakta fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi <clears throat> yavaş yavaş şöyle e, bir donuyor gibiyim sanki. Donmuş olabilir miyim? Donduysam buraya yazın. Cihan, memleket neresi? Memleket Yozgat kardeşim. Yozgatlıyız. Ankara'da büyüdük. Ankara'nın bebesiyiz aslında. Ama İstanbul bizi bozdu farkındaysan. <laughs> Biraz böyle İstanbul ha iyi güzel yok. Şahin bizde yayın akıyor. Süper, yayın akıyorsa harika. Yani <clears throat> İstanbul bizi bozdu. Yaptığımız meslek bizi bozdu. Seslendirmeci olduğumuz için daha temiz konuşuyoruz ama Ankara'nın dibindeniz yani <laughs> söyleyeyim size sana. <laughs> Yozgatlıyız. Yozgat'ın <laughs> toprağından yetiştik öyle diyeyim yani. <laughs> Sülalemiz orada arkadaşlar. Ama tabii ki İstanbul'da yaşıyorum. İşte bayağı uzun zamandır iki bin beşten falan beri İstanbul'dayım. Daha önce de Ankara'daydım zaten. Hani çocukluğumda Ankara'da geçti. Yozgat'ı da üç beş kere gördüm. Çok da şey söylemeyeyim yani. Hani Yozgat'ta uzun süre yaşamışlığım yok ama e, annem babam doğma büyüme Yozgatlılar. Oradan Ankara'ya gelmişler falan. E, onları da söyleyelim. Ankara'nın neresinden kral? Ankara'da en çok e, şeyde oturdum. Batıkent'te oturdum uzun süre yani ailemle falan. Sonra Kızılay'da falan oturdum. Son işte evlendikten sonra bir iki sene Kızılay'da oturdum. Sonra e, şeye geldim, İstanbul'a geldim. İstanbul'da da Şişli taraflarındayım. Şişli Beşiktaş arası böyle oralarda bir yerdeyim arkadaşlar. Evet Serdar. Evet, kolay gelsin Cihan demiş. Oo. Mamaklıyık kardeş demiş. Mamak'ta da oturduk kardeş. <laughs> Bahçeler üstü. Bildin mi? Bahçeler üstü. O eskiden oralar hep şeydi. Gecekonduydu işte. Orada bir gecekondusu vardı benim dedemin. Ee, orada Mehmetçik İlkokulu. Bak ilkokulum. Mehmetçik İlkokulu'nda üç sene okudum. Ondan sonra oradan Batıkent'e geçtim. Batıkent'te okudum. Üçüncü sınıftan sonra Batıkent'e geçtim. Ee, yok canım, bir bozulma olmamış. Bayağı adam gibi adamsın. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Yani karakterimiz bozulmadı. Sadece e, diksiyonumuz bozuldu diyelim yani. Toprağımızı yansıtmıyor yani. Öyle o açıdan. <laughs> Ama o da mesleğimiz, ne yapalım yani, düzgün konuşuyoruz. Hatta öyle garip şeyler oluyor ki arkadaşlar, böyle böyle şeylere geçmiyorum. Biraz beklediğim için arkadaşlar. Yani herkes gelsin falan, muhabbetimiz devam ederken <laughs> biraz kendimden bahsedeyim istedim. Ee, telefonla mesela biriyle konuştuğum zaman, çok düzgün konuştuğumda sanki şey gibi böyle hani devletten arıyorlarmış da borçluymuş falan gibi böyle bir şey oluyor. Önce tanımayınca falan efendim buyurun falan. Ya diyorum benim Cihan, ha tamam abi çok düzgün konuşuyorsun ya, ben ya korktum bir an işte, hani bankadan arıyorlar sandım falan, <laughs> öyle şeyler oluyor. Oldu, oldu, oldu yani geçmişte. Neyse hadi günün maçlarına yavaş yavaş gelelim. C V çıkardın abi, helal. Eyvallah kardeşim, <laughs> C V'mizi de bilin yani, toprağımız neresi o da belli olsun yani. Evet, bugünün maçlarına gelelim yavaş yavaş. Şimdi yorumları şöyle kenara bırakıyorum. Ee, benfica Dinamo Kiev maçı. Benfica ilk maçı zaten ilk iki sıfır kazandı. Rahat bir şekilde kazandı. Dinamo Kiev çok bir şey gösteremedi. Ee, ben Benfica'nın bu maçı da kazanacağını, rahatlıkla kazanacağını düşünüyorum. Evinde hani iki sıfır skoru aldım ben koruyayım falan gibi düşünmeyecektir. İlk yarıdan saldıracaktır. İlk yarıdan golleri bulacaktır diye düşünüyorum. Riskli olarak mesela ilk yarı galibiyeti denenebilir. Bence riskli bir tercih. Ama Dinamo Kiev'de tabii ki onlar da iki sıfır gerideler. Onlar da saldıracaklardır diye düşünüyorum. Tabii biraz daha Lucescu'nun oyunu biraz bekleme oyunu. Hani karşı tarafın açığını bulalım falan gibi oynayacağını düşünüyorum ama e, bu maçta artık başka şansları yok. Gol atmak zorundalar, kazanmak zorundalar. Yoksa elenecekler. E, o yüzden ilk yarıdan ben Benfica saldırdıkça korner bulacağını düşünüyorum. Mesela ilk, ilk maçta da Benfica daha fazla korner kullanmıştı. Deplasmanda olmasına rağmen daha çok saldırmıştı. dört tane korner kullanmıştı. Yanılmıyorsam Dinamo Kiev'de bir korner kullanmıştı. Bu maçta da o yüzden ilk yarı dört buçuk üstü korner alabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda ilk yarı en çok korneri Benfica'nın kullanacağını düşünüyorum. E, maça tahminim de büyük ihtimalle Benfica bu maçı kazanacaktır. Handikap yapar diye düşünüyorum açıkçası. Ee, onu göreceğiz tabii. Yani Benfica çok hazır. İnanılmaz. Ön tarafı inanılmaz. Herkes e, hem e, hücumda oynayan hücum oyuncuları, işte Ramos var mesela. Geçen, geçen sene Nunez vardı. Nunez atıyordu. Bu sene Ramos o sazı eline aldı. Ramos gol atıyor falan. Yani inanılmaz bir takım bence. Çok kompakt oynuyorlar. Aynı zamanda çok gollü maçlar oynuyorlar. Bu maça da önem vereceklerdir. İlk yarıdan skoru alacaklardır diye düşünüyorum. İlk yarı galibiyeti denenebilir. İlk yarı en çok korner Benfica denenebilir. İlk yarı dört buçuk üstü korner denenebilir arkadaşlar. E, handikap yapacağını da düşünüyorum açıkçası e, Benfica'nın. Evet, Kızıl Yıldız Maccabi Haifa maçı var arkadaşlar. Yorumlara bakalım. iki bin on yedi yılında aynı hakem yönetmiş. bir sıfır Benfica kazanmış. Bence az gol çıkar. üç buçuk altı olur gibi. Yani zaten Benfica hani iki tane üç tane attıktan sonra öyle çok saldırıp da e, ben beş tane atayım altı tane atayım diye oynayan bir takım değil. Yani yıllardır böyle oynuyorlar. Yani iki üç gol barajında kalma ihtimali var maçın. O da hani Benfica gol yemeyeceği için iki tane atıp tamam zaten dört sıfır yaptık diyeceği için olabilir tabii. Ama yine de çok golcü bir takım. Dinamo Kiev'in de buna ihtiyacı, bu maçı kazanmaya ihtiyacı olduğu için daha fazla gol çıkma ihtimali de var. O yüzden o riske girmiyorum açıkçası. iki üç gol riskine girmek istemem.
Dediğim gibi o maçtan bu şekilde çıktım. Kızıl Yıldız Maccabi Haifa maçı var. Kızıl Yıldız deplasmanda üç iki yenildi Maccabi Haifa'ya. Maccabi Haifa gerçekten etkili bir takım. Olympiakos'u elediler. Kızıl Yıldız'ı evde üç iki yendiler. Yani iki gol yediler ama üç gol attılar. E, tehlikeli bir takım olduklarını gösterdiler. Kızıl Yıldız da kendi evinde oradaki e, yakaladığı e, avantaj denemez aslında. Yani üç iki kaybettiler ama e, maça ortak olabileceklerini, kendi evlerinde ne kadar tehlikeli olabileceklerini daha önce çok kereler gösterdi bize Kızıl Yıldız. O yüzden ilk yarıdan saldıracaklardır. Maccabi Haifa'nın da biraz daha bekleyen bir oyunu var. Zaten üç iki skoru almış bir Maccabi Haifa'nın kendi evinde daha şey deplasmanda daha savunmaya yönelik oynayacağını düşünüyorum. O yüzden mesela ilk gol Kızıl Yıldız denenebilir. İlk yarıdan Kızıl Yıldız'ın daha çok saldıracağını düşünüyorum. İlk yarı dört buçuk üstü korner denenebilir. Ben hani ilk, ilk on beş dakikada üç dört tane korner kullanacağını düşünüyorum açıkçası Kızıl Yıldız'ın çok saldırıp. Ama Maccabi Haifa'nın da Kızıl Yıldız'ın açıklarını kovalayacağını ve muhakkak bulabileceğini düşünüyorum. Onlar da çok tehlikeli bir kontratak takımılar. O yüzden karşılıklı gol var da mantıklı geliyor bana. İlk yarı en çok korner Kızıl Yıldız da denenebilir bir otuz sekiz oranından. İlk yarı korner dört buçuk üstü de bir yetmiş yedi oranı arkadaşlar. Karşılıklı gol varı da bir kırk üç. E, açıkçası bu maçta ben e, Maccabi Haifa'nın e, Kızıl Yıldız'ı eleyebileceğini bile düşünüyorum. Hani riskli görüyorum ama e, gerçekten tehlikeli bir takım olduklarını bize gösterdiler defalarca. E, bu turda da bence favori Maccabi Haifa şu an. Yani zaten üç iki skoru almışlar. E, o yüzden e, riskli kuponlarda, sürpriz kuponlarda zaten bugün böyle az misli denemekte fayda var. Az misli deneyeceğimiz bir kuponda Maccabi Haifa galibiyeti ya da iki gol atarı falan denenebilir arkadaşlar diye düşünüyorum. Çünkü bunu bize gösterdiler daha önce. Deplasmanda dört sıfır yendiler Olympiakos'u. Yani o da boru değil. <laughs> Victoria Pilsen Karabağ maçı var. İlk maç sıfır sıfır bitmişti. Ben bu maçta ilk, ilk maçta ilk yarı dört buçuk üstü korner almıştım arkadaşlar ve dört kornerde kalmıştı. Ki yani yirminci dakikada falan dört korner vardı maçta. beşinci korner bir türlü çıkmadı. Kızıl Yıldız biraz daha kapalı oynadı deplasmanda maçı, şey Kızıl Yıldız diyorum. Victoria Pilsen biraz daha kapalı oynadı deplasmanda ve kendi sahasına bıraktı maçı. Öyle demek lazım. Kendi sahasında da işi bitirmek isteyeceklerdir. O yüzden ilk yarıdan saldıracaklardır diye düşünüyorum. Ama bu maçta mesela ilk yarı korner denenebilir. Çünkü Victoria Pilsen de artık korner kullanacağını düşünüyorum bu maçta. Daha fazla korner kullanacağını düşünüyorum. Ama iki üç golün dışına çıkacağını düşünmüyorum bu maçın. bir yetmiş sekizde bunun oranı. Yani iki bir gibi, bir bir gibi. Yani maçtaki e, skor tahminlerim bu şekilde, bu şekilde iki tarafın da tutabileceğini oyunu düşünüyorum. E, Karabağ zaten saldırıp korner kullanan bir takım. Yani bu maçta e, erken bir gol olursa korner üstte denenebilir. O yüzden hani maç içinde canlıda da buna bakacağız zaten. Canlıda biraz daha böyle yüksek tahminler almaya çalışacağız bugün katılda. Onu zaten katılda da not olarak belirttim.
E, küçük oranlar yerine biraz böyle yüksek riskli oranlar tercih edeceğiz. Denemeler yapacağız. Bakalım yani maç önü e, ufak kuponlar yapmanızı öneriyorum. Canlı da böyle e, bakalım gördüklerimizi değerlendirmeye çalışacağız. Apoel'le Djurgården'ın maçı var arkadaşlar. Apoel kendi evinde bence e, Djurgården'a gol atabilecek kalibrede bir takım. Djurgården kendi evinde üç sıfır yendi biliyorsunuz. E, yine gol atabilirler diye düşünüyorum ama maçın iki üç golden, bu maçın da iki üç golden dışarı çıkmayacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol varı bana çok mantıklı geliyor Djurgården maçının. bir altmış üç bunun oranı. Güzel oran açmışlar bence. E, günün e, değerlendirilebilir tahminlerinden birinin de bu olduğunu düşünüyorum. Djurgården gol atar muhakkak, herkese gol atıyorlar. Ortalama üç gol atıyorlar zaten. Deplasmanda içeride fark etmez. E, Apoel de kendi evinde bir tane atar bence. Karşılıklı gol varı bana çok mantıklı görünüyor bu maçın arkadaşlar. bir altmış üçte güzel bir oranı var. Ama iki üç gol yanıltmayacak diye düşünüyorum. Biraz daha böyle defansif ağırlıklı geçebilir maç gibi geliyor bana açıkçası. Karşılıklı gol var deneyeceğim ben bu maça. <clears throat> Evet. Dinamo Zagrep Bodo Glimt maçı var. Yarının maçlarına yavaş yavaş geçelim. Bakalım sorular var mı? Bekir demiş ki Lucescu bugün beklemez. İlk maçta sıfır iki kaybetmiş. Neyi bekleyecek? Ee, saldıracak. Gollü geçer. Saldıracağını pek sanmıyorum. Ben Lucescu'yu bildiğim kadarıyla yavaş yavaş. O böyle e, işte otuzuncu dakikada bir gol atsak, bir de doksanda atsak falan öyle planlar yaptığı için <laughs> bir de Benfica buna izin vermeyebilir. Yani onlar saldırsa bile Benfica izin vermeyeceği için e, yani kolay gol yiyen bir takım değil çünkü Benfica. Yani bana yani yine işte söylediğim şeylerin arkasındayım, öyle söyleyeyim. Çok gollü bir maç olur mu bilmiyorum. Mesela ilk ma- ilk maçta da e, Dinamo Kiev atabilirdi belki ama maalesef atamadılar. Çünkü Benfica çok iyi bir hem savunma hem defans takımı. <clears throat> Evet. Trabzon ma- maçı ne olur yarın? Şimdi ona doğru geliyorum. Son maçım Trabzon maçı. Ee, Dinamo Zagreb, Dinamo Zagreb e, Bodo Glimt maçı var arkadaşlar. Şimdi ona gidelim. Geçen hafta herkesi, bütün dünyayı yatıran maç arkadaşlar. Bodo Glimt evinde bir tane gol attı. Dinamo Zagreb atamadı ve neler kaçırdı. O Petkovic'in karşılıklı kaldığı pozisyonlar var. Ee, şeyin Bodo'nun karşılıklı kaldığı pozisyonlar var. Çok pozisyon olup e, tek golle biten bir maç oldu. Bu maçın öyle geçeceğini sanmıyorum ben. Dinamo Zagreb evinde muhakkak atacaktır. Hatta iki tane bile atabilir diye düşünüyorum açıkçası. Ev bir buçuk üstün oranı bir elli bir. Bana mantıklı görünüyor. Dinamo Zagreb tehlikeli bir takım. Bodo Glimt de deplasmanlarda zaten gol yiyen bir takım. Bunu gördük daha önceki e, turlarda da. E, hatta Linfield'dan bile deplasmanda gol yemişlerdi. Gerçi evlerinde yedi tane mi sekiz tane mi attılar ama E, deplasmanda yiyorlar yani. E, Dinamo Zagreb de bence kendi evinde bir buçuk üstü atar diye düşünüyorum. Ve ben bu maçtan gerçekten böyle dört buçuk üstü falan bekliyorum. Yani böyle üç iki gibi falan Dinamo Zagreb kazanır. Maç uzatmaya gider. Hani kafamdaki e, şey senaryo bu şekilde. Bodo da atar. Hani karşılıklı gol varı. İşte efendim ev bir buçuk üstü, deplasman bir buçuk üstü. Bunların hepsi denenebilir bu maçta gibi geliyor bana. E, umarım yanıltmazlar. E, mesela ne kadardı? iki on altı, iki on dokuz o civarlarda yani şeyler. Ev bir buçuk üstlerinin oranı ya da deplasman bir buçuk üst. İlk yarı bir buçuk üstünün oranı iki on altı mesela. İlk yarı bir buçuk üstü de denenebilir diye düşünüyorum bu maça. üç iki gibi de e, Dinamo Zagreb galibiyeti bekliyorum. üç iki, üç bir bandında ama üç ikiye daha yakın aklım. Yani Bodo da atar diye düşünüyorum. Orada tabii kapanacaktır büyük ihtimalle ama golü yedikten sonra muhtemelen Dinamo Zagreb'in ben iki tane atarını o yüzden mantıklı görüyorum. Ev bir buçuk üstü e, muhakkak denenir. Çünkü gerçekten tehlikeli bir takımlar. Kendi seyircilerinin önünde de iki gol atacaklardır diye düşünüyorum. E, üç ikinin oranı arkadaşlar yirmi dört bu arada. üç iki skorun oranı da yirmi dörtmüş. Güzel yani azıcık denenebilir yani. Riskli kupon yaptığımızda mesela e, az önce dedik ya işte yüksek orandan deneyeceğimiz e, maçlarımızdan alıp sistem denenebilir diye düşünüyorum. İlk yarı en çok korner Dinamo Zagreb denenebilir. İlk yarıdan kapatacağını düşünüyorum. Dinamo, şey, Bodo Glimt'in bayağı kapalı bir sıfırı korumaya çalışacağını ve kontra atak kovalayacağını düşünüyorum. Herkes aynı şeyi düşünüyordur herhalde. İlk yarı en çok korner ev bir kırk üç oranı ideal bir tahmin bence. Ev bir buçuk üstü de maçın ideal tahminlerinden bir tanesi. Ama dediğim gibi üç buçuk üstü, dört buçuk üstü, dört buçuk üstünün oranı da üç seksen dokuz öyle bir oranı vardı galiba ya da dört civarlarında. O da denenebilir. Evet, e, P S V ile Rangers'ın maçı var. İlk maç iki iki ama çok daha fazla olabilirdi. P S V çok gol kaçırdı. E, şeyi gördük yani Van Nistelrooy ile gerçekten tehlikeli bir takım olduklarını gördük. E, ve daha fazla atabilirlerdi yani Rangers'a. Rangers'ı bence hani futbol tanrıları korudu mu demek lazım? Ne demek lazım? Gerçekten çok gol kaçırdı P S V. Rangers da kaçırdı ama daha net pozisyonlara P S V girdi. iki değil dört bile atabilirlerdi. Kendi evlerinde de bence baskılı oynayacaklardır. İlk yarı, ilk yarı en çok korner denenebilir yine P S V. Ev bir buçuk üstü P S V denenebilir. Rangers da deplasmanlarda biraz daha kapalı oynuyor biliyorsunuz. Deplasman maçlarında daha kapalı, daha kontra atak, daha geçiş hücumu deniyorlar. Ama hani golü yedikten sonra onlar da açılacaktır diye düşünüyorum. sekiz buçuk üstü korner denenebilir. Kornerin çıkacağını düşünüyorum bu maçta. Goller olacağı için. İlk yarı bir buçuk üstünün oranı iki on dokuz. İlk yarı bir buçuk üstü de riskli olarak değerlendirilebilir ama mantıklısı ev bir buçuk üstü bir elli birden denenebilir diye düşünüyorum. Hatta çarşamba kuponu yapacak olsam Dinamo Zagreb bir buçuk üstü atar, P S V bir buçuk üstü atar. Şu an alsak iki yirmi beş, iki elli, iki otuz civarında bir oran ediyor yani. Denenir, neden olmasın. Gelelim Trabzonspor Kopenhag mücadelesine. Trabzonspor orada bir golü attı.
Ee, yani baskılı oynamaya çalıştı, daha çok hücum etmeye çalıştı ama Kopenhag'ın gerçekten nasıl tehlikeli bir geçiş hücumu oynadığını, işte dört bir dört bir oynuyorlar. Ee, savunma arkasına atılan toplarla hareket ediyorlar ve çok hızlı sonuca gidiyorlar. Yani birinci golü e, hepimiz kalenin içinde gördük. Yani Uğurcan bile fark edemedi gol olduğunu. Yani o kadar hızlı e, atak oldu, adam vurdu ki belki şans bilmiyorum ama e, tehlikeli bir takım olduğunu gösterdi bize. Maçın karşılıklı gol var olabileceğini yine düşünüyorum. E, ama iki buçuk üstü bana mantıklı geliyor. Yani Trabzonspor e, eğer bir sıfır geriye düşerse hani ne var ne yok saldıracaktır diye düşünüyorum. Öyle şey kalmayacaktır. İşte Antalyaspor maçında gördük yani. Antalyaspor da inanılmaz oynadı bu arada. Onları da tebrik etmek lazım. Barce- Barcelona gibi top oynadılar. Hacı falan. <laughs> Gerçekten e, tehlikeliydi. Nuri Hoca'yı tebrik etmek lazım. E, Trabzonspor'un bu maçta bize vereceği şeyin iki buçuk üstü olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. E, taraf söyleyemiyorum. Umarım Trabzonspor kazanır. E, zor olduğunu düşünüyorum. Zaten gördük hani orada da zorlanabileceğini, zorlandığını gördük ama seyirciyle beraber başka bir şey olabilir. Hiç e, onu bilemeyiz yani bu maçta. E, umarım Trabzonspor kazanır ve gruplara kalabilir. E, Kopenhag öyle çok yenilmeyecek bir takım da değil. Onu da gördük yani. Ama e, dediğim gibi iki buçuk üstü bana mantıklı geliyor maçın. bir elli dokuz bunun oranı. İlk yarı en çok korner Trabzon. bir kırk sekiz Trabzon daha çok korner kullanma, e, kullanacağını düşünüyorum. Bana çok mantıklı geliyor. İlk yarıdan e, saldırıp skoru almaya çalışacaklardır. En azından e, bir biri, daha doğrusu iki bir olduğu için durumu eşitlemek adına e, daha çabuk davranmaları lazım ki daha sonra öne geçebilsinler diye düşünüyorum. Hazır seyirci baskısıyla beraber ilk yarıdan gol bulmaya çalışacaklardır. Bu da bize korneri getirir diye düşünüyorum. İlk yarı en çok korner Trabzonspor bir kırk sekiz oranı var. Bana mantıklı görünüyor açıkçası arkadaşlar. Evet, şimdi biraz şeylere bakalım. iki üç golün bugün buldum sayende. iki üç golün, evet, bug'ını buldum sayende. Eyvallah kardeşim. Ee, Trabzon maçı ne olur yarın diye ona konuşmuştuk. Emrah Benfica'nın huyu tuttu mu atmak istemiyor. Evet, iki tane atıp bırakıyor işte yani. Hani nasılsa kazandım diye iki tane attıktan sonra e, Benfica öyle hadi git gol at falan gibi üzerine çok gidersen atıyor ama yani üç dört de atıyor. Bu sene iki buçuk üstü, üç buçuk üstü attığı, hani dört gol attığı maçlarda var, yok değil. Bu sene de çok tehlikeli bir takım. İşte Joao Mario'yla, Ramos'la falan e, adamları sol beki bile e, şey golcü, asistçi yani öyle söyleyeyim. Tehlikeliler yani. Ee, evet, Alioski'nin golü nasıldı? Harika bir goldü ya. Gerçekten çok güzeldi abi. Yani hani on kere denese bir kere atılabilecek bir gol. Hani çok tehlikeli, acayip bir goldü ya. Yani oradan kaleci bile anlamadı nasıl geçtiğini. Şeyde gösteriyor mesela, tekrarda birkaç kere daha izledim. Yani oradan nasıl geçiyor abi o top ya? Yani, yani o vuruşla böyle dağlara taşlara gitmesi gerekirken adam, yani işte buna da futbolcu şansı diyoruz. İşte ilk maç çıkıyorsun. Ee, ilk karşılaştığın topla işte Gomis'in iki tane gol atması gibi Galatasaray'da Son on beş dakika girip ilk buluştuğu topla gol atması gibi. Alioski de ilk buluştuğu topla topu doksana taktı yani. Çok güzel goldü. Harika bir goldü yani gerçekten. Dün o maçtan da güzel kazandık. iki buçuk üstünden, efendim üç buçuk üstünden, karşılıklı gol varından, dört buçuk üstünden her şeyden kazandık. Bir kornerinden kazanamadık. Korner çıkmadı maçta. Ee, şey vermiştim ben. İlk yarı iki buçuk üstü korner vermiştim canlıya. Gelmedi. Bir kornerde kaldı maalesef. Ama maç önü sekiz buçuk üstü kornerini önermemiştim. Birkaç kişi sordu yani alsak mı diye. Ee, yok onu almayalım. Biz iki buçuk üstüne yönelelim demiştim. Nitekim öyle de gerçekleşti. Evet, kesinlikle Benfica ilk maça bırakmaz. Gene atar en az iki tane. Ben de öyle düşünüyorum. Ee, Cihan haftalık kuponu, kuponuma ne dersin? Haftalık kuponuma ne dersin? İki kere yazmışsın. Özlem gelmiş. Merhaba, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim Özlemciğim. Ee, skor vereyim o maça ben üç bir. üç bir olabilir. Neden olmasın? Dinamo Kiev atarsa, atabilirse bakalım yani. Efendim. O zaman arkadaşlar yavaş yavaş yayının sonuna gelelim. Maçlarımız başlamak üzere. Like atmayı unutmazsak e, teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İsterseniz katıldan bize destek olabilirsiniz. E, bu arada cuma günleri full ücretsiz Telegram grubundayız. Ücretsiz Telegram grubuna gelebilirsiniz arkadaşlar. E, ücretsiz Telegram grubumuzda da bir sürü maç veriyoruz. Kuponlar paylaşıyoruz efendim. E, Cuma günleri full oradayız. Ama haftanın her günü hemen hemen orada muhakkak maçımız oluyor. Dün mesela iki tane canlı vermiştim. İkisi de geldi. Biri bir elli sekiz oran, biri bir seksen sekiz oran. Güzel oranlardı. Arada böyle paylaşıyoruz. Bekir kupon atıyor falan. Büyük abi kuponu atıyoruz. Biraz talihsizlikler yaşıyoruz Büyük abi kuponunda ama e, o da elinden geleni yapıyor. E, evet arkadaşlar, o zaman yavaş yavaş yayının sonuna geliyorum. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için, beğenileriniz için, yaptığınız yorumlar için, yayına destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, görüşmek üzere. Perşembe videosu da çekeceğim. Perşembe gününün maçlarına. Çok maç var. Hani bugüne sıkıştırmak istemedim. Ayrıca konuşuruz onu. Ee, Fenerbahçe'nin, Sivas'ın maçları var. Ben ikisini de kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Hadi bakalım, göreceğiz yani. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.